Biraz uzun hadis-i şerif dinlediniz değil mi efendim? Acaba Efendimiz ne buyuruyor? Hazreti Enes rivayet ediyor. Bir gün Resul-i Ekrem'den duydum diyor. Şöyle buyurdular eshabına. Ey eshabım, kardeşim Yakup'un bir sırdaşı vardı. Yakup Aleyhisselam. Yusuf Aleyhisselam'ın efendim pederi değil mi? Yakup Aleyhisselam. Onun bir sırdaşı vardı. Çok sevdiği bir yakını. Onu yanından ayırmazdı. Bir gün o yakını, o dostu ona dedi ki, Ya Resulallah, Ya Nebiyallah, senin niye böyle gözlerin görmez oldu? Biliyorsunuz Yakup Aleyhisselam Kur'an'da Sure-i Yusuf'ta gözlerini kaybettiğini, gözleri görmez hale geldiğini de bildiriyor. Kıssası uzun. Senin gözlerin niye böyle görmez hale geldi diye sordu diyor. İki, senin belin niye büküldü böyle? Sordu kendisine. O da cevap verdi diyor kardeşim Yakup. Dedi ki, Yusuf'uma ağlaya ağlaya gözlerimi kaybettim. Aziz Allah. Yusuf'umu kaybettiğim için gözlerim görmez hale geldi. Peki belini ne şey seni böyle eğirtti, büktü? O da ikisi öz kardeş olan Bünyamin'le Yusuf öz kardeştiler. Aynı babadan, aynı anneden tabii. Efendim, Bünyamin'e olan hüznümden dolayı, çünkü Yusuf'u kaybetti kırk yıl, ondan sonra da kardeşleri yine Bünyamin'i alarak malum Filistin'den Mısır'a gitmişlerdi. Bu defada Yusuf Aleyhisselam onu tanıdı, evinde, sarayda onu alakoydu. Kardeşleri bilmiyordu ve böylece Bünyamin de Mısır'da hapsedilmiş oluyordu görünüşte. Yakup Aleyhisselam bunu haber alınca onun hüznünden dolayı birden belim büküldü diyor. Onun hicranına, onun hüznüne, kederine derken Cibril-i Emin geldi diyor Peygamberimiz. Cebrail Aleyhisselam geldi, dedi ki, Rabbin sana selam ediyor ya Yakup. Sen halini başkalarına, benden başkalarına mı şikayet ediyorsun diye soruyor Rabbin.
Yakup Aleyhisselam dedi ki, hayır Allah'ım, İnnemâ eşkû bethi ve hüzni ilallah. Bu da Sure-i Yusuf'taki ayettir. Öyle söylüyordu. Benim şikayetim sanadır Allah'ım. Hüznüm, kederim, derdimi ancak sana açarım Allah'ım. Başka ben kime şikayet edebilirim ki diyordu. Ve yine Cibril-i Emin geldi, dedi ki, <clears throat> Allah'ın sana selamı var. Senin niçin şikayet ettiğini Rabbin biliyor dedi. Onun üzerine Yakup kardeşim çekildi odasına, hüngür hüngür ağlayarak yalvarmaya başladı. Dedi ki, diyordu ki, Ya Rab, Allah'ım şu ihtiyar kuluna merhamet etmez misin Allah'ım? İhtiyarladım Allah'ım. Malum gözlerim görmez hale geldi. Allah'ım belim büküldü ya Rab. Allah'ım ne olur şu ihtiyar kulunun gözlerini kapattın, görmez hale getirdin, belini de büktün. Ne olur benim şu iki yavrum eğer hayatta iseler, bilmiyor ki hayatta olduklarını. Eğer bunlar hayatta iseler, ne olur bu iki yavrumu, Yusuf'umla Bünyamin'i bana bir getir kudret ve azametinle, onları bir kere olsun öpeyim, alınlarından doya doya öpeyim, koklayayım, ondan sonra benim canımı mı alacaksın, ne yapacaksan yap Allah'ım. Ne olur onları bana şöyle bir, bir dakikalığına, bir saniyeliğine olsun hayatta iseler, onları koklayayım Allah'ım diye yalvarınca Cibril-i Emin namusu ekber geldi, dedi ki, Rabbinin selamı var. Sevinsin Yakup'um. Kalbini ferah tutsun peygamberim. İzzetim ve celalim hakkı için yemin ediyorum ki onlar ölmüş olsalardı bile, ben onların ruhlarını kabzetmiş olsaydım bile, onun hatırına getirir ona iade ederdim. Hiç üzülmesin. Selamımı söyle, getirir evlatlarını ona gösteririm ben. Kadiri mutlak olan Rabbisi olarak. Hemen şimdi gitsin, gitsin, fakir fukarayı doyursun. Fakir fukaraya itham etsin. Açlar var, onları bulsun, onların karınlarını doyursun. Zira benim indimde en sevgili kullarım, peygamberlerim, nebilerim ve Allah'a hamd-ı şükreden fakirler.
Onlardır benim en çok sevdiğim buyurduktan sonra Rabbimiz, ben ya Yakup niçin senin gözünün nurunu aldım? Niçin belini büktüm? Niçin kardeşleri Yusuf'a bu muameleyi işlediler, kuyuya attılar? Bilir misin diye sordu Rabbimiz, buyuruyor Peygamberimiz Hazreti Yakup'a. Hazreti Yakup, bilmem ki ya Rab, sen her şeyi bilensin dedi. Ya Yakup buyurdu Cenab-ı Hak, sen hatırla bakayım, bir gün Yusuf, Bünyamin çocuklarınla beraber bir akşam bir iftar sofrasındaydınız. Bir kuzu, bir koyun kesmiştiniz. Onu kızartmıştınız. Sofrada onu yiyordunuz. Tam onu yerken oruçlu, fakir bir yetim oradan geçiyordu. Onun karnını doyurmadınız. Onu sofraya davet etmediniz. Onun, o fakir, yetim hiçbir şey yoktu, hem oruçluydu. Ona gerekli itibarı göstermediğin için senin bu gözünün nurunu onun için giderdim. Senin belini onun için büktüm. Ve senin evlatların Yusuf'a bu muameleyi onun için yaptılar. Asıl hikmet buydu. Yoksa senin gözlerin Yusuf'a ağlayıp ağlayıp ağlamandan dolayı kör olmadı. Senin belin Bünyamin'in hüznü için bükülmedi. Evet, kardeşleri Yusuf'a bu muameleyi bu yaptığı için bunlar olmadı. İşte bunun gerisinde bir fakire, bir aça, bir aç kişiyi doyurmamanız yatıyordu. Deyince buyuruyor Peygamberimiz, Fekâne Yakub aleyhisselam ba'de zâlik izâ erâdel gada, gıda veya gada emere münadiyen fenada elamen eradel gıda minel mesâkîn ila ahir. Hazreti Yakup bir münadi, bir dellal tayin etti. Akşam olunca, akşam olunca, iftar vakti yaklaşınca sokaklarda dellal, ey oruçlu fakirler, neredesiniz? Koşun Yakup'un evine. Yakup'un evinde iftar vardır. Yakup'un evinde yemek vardır. Ne olur diye böyle ilan ettiriyordu. Ve sabah olunca, ey karınları sabah yemeği bulamamış, sabah içeceği yiyeceği olmayanlar, yürüyün, Yakup'un evinde sabah kahvaltısı veriliyor. Koşun oraya diye ömrünün sonuna kadar Yakup Aleyhisselam bu hadiseden sonra evinde ve sokaklarda nida ettiriyordu buyuruyor okuduğum hadis-i şerifte. Ya Rab, bizleri de doyuranlardan eyle Ya Rab.
Allah'ım nimetlerine şükredenlerden eyle. Allah'ım sevgili Habibine hakiki ümmet, kendine hakiki kul kıl bizi ya Rab. Kutsal ayın, rahmet ayın, bereket ayın, af ayın, her türlü nimetlerin yağdığı, her türlü nimet kapılarının açıldığı, bu kapılardan girenlerden eyle bizi Allah'ım. Şuraya uzaktan yakından ziyarete gelen, şu sohbeti dinleyen kardeşlerimizin muratlarını ihsan eyle. Günahlarımızı affeyle.